Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle karşınızda Call of Duty Advanced Warfare'la karşınızdayım. Hatırlarsanız en son burada kalmıştık. Geçelim.
Nothing like basic, huh, Mitchell?
Gene kayıtta sıkıntı olmuş. Ben gene aynı yere gelmeye kadar oynadım. Gene kayıtta sıkıntı olmuş. Kaydetmemiş bölümü bitirmediğimiz için arkadaşlar. O yüzden birazcık değişiklik olabilir. Doğrulama işini de hallettim arkadaşlar. Artık 15 dakikadan uzun olabilir.
Need to find our took out the whole street.
Ama ben bu videoyu gene 15 dakikalık çekeceğim.
The North Koreans are knocking out major roads. We're gonna have to get around this sinkhole to get to the commercial district.
Evet. Şu an bekliyoruz. Buradan inelim.
Demo Team 1, this is Badger 01. Are you there? Over. Copy. We are receiving.
Bir sonraki seriyi God of War veya GTA 5 veya Battlefield arasından üçünden birisini yapmak istiyorum açıkçası.
We are proceeding on foot. ETA 15 mics. Okay, let's hustle, Badger.
Yarın Age of History 2 videosu gelebilir arkadaşlar. Şöyle vuralım. Bunu da vurduk. Şöyle kendi silahımıza geçelim. Mermisini değiştirelim. Evet.
To the subway car.
Şuradan gidiyoruz.
They're popping smoke. Toss a threat grenade.
Görüş şeyini atalım hemen. Adamlar geliyor. Ve şunu da vurduk, tamam. Tamam, çok güzel. Koşalım şuradan. Sanki bunun birazcık daha ilerisinde mi şey yapmıştık, kayıt etmiştik ya.
Bastards killed them all.
Sanki ben öyle hissediyorum arkadaşlar.
Nothing we can do.
Evet, birazcık daha ilerisinde kaydetmiştik oyunu. Burayı hatırlıyorum çünkü.
Get that gate open.
Neyse, bir şey olmaz.
Check fire! Blue, blue! ID yourselves.
Atlas PMC Rescue Force. Transporting a principal.
How's the weather south side?
It's a fucking mess. Better odds taking the east tunnel out.
Copy that.
Good luck. Let's move.
On me.
Gidelim.
Atlas. Well, isn't that your dad's company?
Yep.
They got the best gear, the best pay. Why'd you never join?
Şunu vurduk. Bunları vurduk.
More coming in!
Şunu da vurduk. Şunu atalım bir. Adam yanımızdaymış. Şunu şöyle vurduk. Şunu da vurduk. Şunu vuramadık hala ya. Evet. Şuradan biri kaçtı yukarı. Onu da yakalayalım. Bir tane akıllı bomba atalım hemen. Gitsin adamı alsın. Atalım bir tane de şuraya. Ah be, of ya. Arkadan gelmiş adam. Of. Neyse, yakından başlattı hemen. Bir tane smart bomba. Şöyle şunu aldık. Şöyle şuna sıktık. Çok güzel. O adam. Şunu da aldık. Şuna yumruğu koyduk. Bir tane akıllı bomba atalım. Şunu da aldık. Şuradan bir mermimizi yenileyelim. Nereden vuruyor? Nereden vuruyor? Nereden vuruyor? Nereden vuruyor adam? Tamam, buraya gidelim. Şimdi grid atalım. Vurduk. Şunu da vurduk. Mermi değiştir. Vurduk, tamam. Hızlı bir şekilde öldürdük. Kaç mermimiz kalmış? 120 artı 40. 160 mermiye yakın bir şey kalmış arkadaşlar.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, düşüncelerinizi benimle paylaşmayı ve arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın arkadaşlar.
We need to get eyes on the There's the Havoc launcher. Demo team should be nearby. Over there!
Şuraya almalıyız.
Okay.
Evet.
Okay. I see their explosive bags. We can still do this.
Sir, we aren't a demolitions team.
No, we're not.
Şurada bir tane var. Şurada var.
I'll get the charges, sir.
Şöyle 3 kişi görüyorum ben.
Yeah, I can make it.
Şurada da bir var.
Mitchell, you're with Irons.
Şöyle 3.
Let's do it.
Tamam. Şunu almalıyız. Vurduk. Vurduk. Evet arkadaşlar. Şöyle şuraya geçelim. Arkadaşlar şu an vuruyoruz. Çok güzel vurduk. Şöyle bir tane şundan atalım. Adamları görelim. Bir tek şu kalmış galiba. Şunu da aldık. Başka biri var mı? O smart bomb, yani akıllı bombamızı yollayalım. Onu aldı. Aldık. Değiştir. Şu adam şuradan almamız gereken. Aynen, tamam. Çok güzel. Evet. Arkadaşlar beğendiyseniz beğenmeyi, yorumlarınızı bizle paylaşmayı ve arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Şöyle. Oo, hey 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 hey. Böyle. Şundan bir tane atalım. Şurada var.
Cormac, that launcher is tearing us up. What's your status? Demo team is KIA. We're attempting to complete the mission ourselves.
Şunu da aldık. Şimdi gidelim. Oo, hey, hey, hey. Ya of, yeter artık ya. Dronları görmedim ya. Ben adam sıkıyor sandım bana.
Launcher is heavily armored. You're gonna have to find an access panel and plant the charges inside.
Copy that, sir.
Şunu atalım. Şunu atalım.
Tamam. Drone, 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 drone. Drone'u indirebilir miyiz artık? Akıllı bomba indirebilir mi acaba? Bir tane daha akıllı bomba atalım. Drone ölmesin.
What's your status? Demo team is KIA. We're attempting to complete the mission ourselves.
Tamam. Hallettik drone'u. Öldü.
Push to the launcher!
Şunu da aldık. Tamam. Evet. Artık tekerle mi savaşacağız? Arkadaşlar bu görevimiz burada bitti. Artık burada bitirelim bu bölümü. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz arkadaşlar.